on altı Mart iki bin yedi tarihindeyiz. Kobe Bryant'ın Mamba Moments'taki beşinci göreviyle karşınızdayım. Yeni bir gün, yeni bir Mamba Moments videosuyla daha karşınızdayım. Beğenilere, yorumlara bakıyorum. Siz bu videoları izlerken ben Rusya'dayım. N B A iki K turnuvası var. Ateş'le birlikte orada sizleri temsil ediyor olacağız. Onun da videoları gelecek ama kaldığımız yerden devam etme vaktidir efendim. Hemen bakalım neydi görevler? Maçı kazan, altmış beş sayı atıp minimum yüzde elli ile oyna. Brandon Roy'u on beş sayının altında tut ve üç top çal. Brandon Roy'dan çalmak zorunda değiliz. Ee, herhangi bir üç top çaldığımızda bu görevi de yapmış oluyoruz. Hemen ara sahneye geçelim. Zaten klasiktir biliyorsunuz. Kameramı kapattım.
Here comes Kobe, a little off balance, but it drops inside and one.
Kobe Bryant just carrying this team.
Odom over to Kobe. Bryant a clutch three. The Lakers within one.
Come on now.
What can he do?
Lakers down three. Kobe right here trying for the tie. Good!
<laughs> Welcome to the Kobe Show.
Bryant in the corner draws the double Aldridge and Roy over both. It's in for sixty-three.
Come on.
The defense has not been able to find an answer for him.
Talk about taking over. He's been special.
This is one for the ages.
Abi bu inanılmaz bir sayı ya.
It's a sixty-five point game for Kobe Bryant, the second best scoring performance of his career.
LaMarcus Aldridge ve Brandon Roy'un üzerinden.
Seven consecutive losses, injuries, slipping in the standings. Nothing is going right for the Lakers. Will Kobe and company finally get a win tonight? Or will the Blazers add to the Lakers' misery?
Türkiye yine yapmış yapacağını, güzel bir giriş yapmış. Ve arkadaşlar çok güzel bir görüntü.
Dusk in the City of Angels. Just a fantastic day here in Los Angeles.
Meleklerin şehri Los Angeles'tayız.
Good evening, everyone, from Southern California.
Staples Center'dan hepinize merhaba değerli basketbol severler.
It's the Staples Center, filled to capacity.
Kötü giden bir Lakers var. Özellikle Shaquille O'Neal'dan sonra biz bile Kwame Brown'a geçince farkını hissetmiştik.
I'm Kevin Harlan, joined by Mike Fratello and Clark Kellogg. This proud Lakers team and fan base, my goodness, they have seen a lot of losing of late, Mike Fratello.
Kim bilir Kobe neler hissediyordur. yedi maç üst üste kaybetmişler. Şimdi bu maç Brandon Roy'a karşı şov yapma maçımız olacak bizim için.
What is going on?
And they're not used to this.
Kobe içeriye girdi.
Phil Jackson is on his first ever seven-game losing streak.
Atışında isabet yok. İyi savunma geldi Brandon Roy'dan. Zach Randolph var.
The Lakers losing by twenty-five in back-to-back games.
Aha top çalamadık. Ah.
They're just hoping to make the playoffs.
Güzel kadro ya. Brandon Roy benim için kaliteli oyuncular listesinde var.
And, Coach, we know the Lakers getting in very early this morning from Denver.
Faul, basket faul. Zach Randolph sever böyle sayıları.
So, Clark, this is a beat-up team. How's that affect them tonight?
It'll have a big effect.
Udoka'nın üzerine gitti. Kobe Bryant.
Remember, they played last night at altitude, too, making tonight's game even more challenging.
Allah Allah. Udoka'nın savunmaya bak sen. Hah, şöyle bir tane topumuzu alalım abi. Kobe orta mesafeli atışında isabeti buluyor.
Right now, the starting five for Coach Nate McMillan and his very...
Tamam, kendimize geliyoruz.
And the second overall pick of the draft, LaMarcus Aldridge is the center.
Var mı böyle bir sayı? Sever aslında Zach Randolph böyle sayıları ama oyun çok müsaade etmeyebiliyor.
And for the struggling Laker team and Coach Phil Jackson.
Kobe ısındı şimdi.
Their five,
Az önce soğuktu. Kobe içeriye giriyor. Kobe Bryant altıncı sayısı. İçeriden oynamak lazım abi. yüzde elliyi tutturana kadar ki şu an tam yüzde elli altıda üç olması lazım. Dikkat.
Tonight, just hope your stars can give you enough minutes.
yirmi dört saniye bitmek üzere. Kobe içeriye girdi. Çok zor bir sayı ama onun için zor diye bir şey yok. Bu arada bu yanımızda koşan LaMarcus Aldridge'den bahsedeyim. Abi zamanında ben Fantasy Draft diye bir muhabbet vardı.
Averaging over thirty-five points per game during his last six games.
Bak hazır mola alınmışken birazcık bahsedeyim.
It's been a month since he scored less than twenty-five in a game.
Bir tane oyun vardı abi. O zamanlar işte sallıyorum LaMarcus Aldridge yirmi sayı on rebound yaptıysa toplam otuz puan alıyordun. Yani seçtiğin bir oyuncu, herkes belirli başlı oyuncuları seçebiliyordu sırayla. Ve toplam yaptığı istatistikler sizin puanınız oluyordu. Böyle bir oyun vardı. Hatta hala vardır yani. Ben çok oynamıyorum ama abi LaMarcus Aldridge bir dönem, bak Portland'daki LaMarcus Aldridge'dan bahsediyorum. elli sayı, on yedi rebound, on iki asist falan çılgın atıyordu böyle yani. İnanılmaz bir oyuncuydu. Zach Randolph falan da çok severim. Ağır oynardı böyle. Yavaşça gücünü kullanarak oynardı. Yalnız burada tabii buradan oynayamaz tabii. Bu, bunu bırakırız. Atar gerçi, bunları atabilir. Ama burada isabeti bulamadı. Kwame Brown şimdi reboundı aldı.
This is Phil Jackson's sixteenth year as a head coach.
Kobe ile çıkıyoruz hızlı hücuma. Kobe Bryant orta mesafeli atışında isabeti buldu.
The current seven-game losing streak is the longest of his career.
onuncu sayısı oldu abi.
Hey, look, when you coach Michael Jordan and Kobe Bryant, there aren't gonna be too many losing streaks on your resume.
Burada yedi maç üst üste kaybetmek Phil Jackson'ın kariyerindeki en büyük kaybetme serisiymiş. Nasıl bir koç, kimlerle çalıştı, nasıl bir kariyeri var artık siz düşünün.
And I do know this has been very frustrating for Phil
yedi maç yani.
all of his
Kobe ile normal pick and pop oynayalım abi.
such a key part of this team, Kevin. I mean, he's been nursing that injured left shoulder after missing five games, returned last night, and
Ama o adam Kobe'nin perdesini kullandı. Kobe orta mesafede bomboş. Onun için boş turnikeden farkı yok. İlk çeyreği on iki sayıda tamamladık. Bu tempoda gidersek altmış beş çok zor görünüyor. O yüzden o üçlük prensi olduğumuz maça geri dönmemiz lazım. Top çalma konusunda da birazcık dikkatim o tarafta. Topu çalmaya çalışıyorum sürekli. Kareye basıyorum. Şu ana kadar bir top çalabildik. Brandon Roy'u istediğimiz sayıda tutarız diye düşünüyorum. O konuda problemimiz yok. Top çalmaya odaklanmak lazım birazcık. At bakayım. Ah.
Jordan back in
Var mı böyle bir sayı? Var.
This year, Kobe is at twenty-nine point one points per contest.
Temiz oynadı Portland. Çok temiz oynuyor şu ana kadar.
He's right behind Carmelo Anthony, who is at twenty-nine point eight per game.
Şimdi Kobe Bryant.
Right behind Kobe, Agent Zero scoring twenty-eight point nine points a night.
Sol tarafı boş buldu. Kobe içeriye girdi. Sol eliyle turnikeyi bırakıyor. on dördüncü sayısı. Benim bol bol üçlük bulmam lazım.
Should be a fun three-horse.
Hocam üç haftadır Staples Center'da kazanamayan bir Lakers varmış. Artık Kobe'nin bunları atması lazım ama.
Yeah, Boston is nineteen and forty-five, last in the East.
Ben bu challenge'ı yapmak istiyorsam bunların girmesi lazım.
Kobe had thirty-eight in that victory. They aren't used to this in L A.
Zach Randolph Kobe eşleşmesi var abi.
These home fans hungry for a win.
LaMarcus Aldridge. İnanılmaz bir orta mesafe tehdidi var. Bunların hepsini atardı ki at. Tehlikeli bir oyuncuydu abi o zamanlar.
Wasn't enough resistance to prevent him from scoring that.
Aman.
Basket is good. He'll get a chance for one more at the line.
Neleri attı ya Brandon Roy?
Roy showing you his strength and agility, takes the hit and still knocks down the bucket.
Dördüncü sayısı. Böylelikle beş oldu. on sayı atmaması lazım.
And he's got his first chance at the line here.
on beşin altında tutmamız lazım onu. Bu bir...
Clyde Drexler and company winning all five meetings with L A back then.
Now, these teams face off just three times per year.
Abi atıyorken bildiğin böyle şey oluyorum.
So explosive in the open floor. Once Bryant turns on the Jets, watch out.
<laughs> Hissediyorum yani. Top çalmamız lazım ama üç de faulümüz var. Riske atmamak gerekiyor.
Here's Roy.
Brandon Roy içeriye girdi. Çok zor bir atış.
Up again.
Kendi reboundını aldı ve...
Great positioning on the putback.
There you go.
Oğlum bu bayağı zormuş.
Relentless pursuit of the ball. I love it. He never stopped working.
Attım o zaman ben de bunu.
It's in. Kobe's reached the twenty-five point mark for the fifteenth consecutive game.
Madem öyle yapacak bir şey yok. Boş bulduğumuz her şeyi atmamız lazımdı. altmış beş atacağız. Daha kırk sayı atmam lazım abi.
When he catches the hot hand,
Aldridge birebir oynadı.
Over Odom.
Sever böyle şeyleri ama bu sefer isabet bulamadı.
And it's Aldridge missing.
Şimdi Kobe Bryant hızlı hücumda.
And Odom's got the ball here for Los Angeles.
Kobe ne olacaksa olsun dedi ve Kobe Bryant.
It's down. He's got twenty-two this quarter.
yirmi iki sayısı var bu çeyrekte.
And that was deep. But Bryant has never seen a shot he didn't think he could make.
Top çalmaları unutmamak lazım hocam. Şimdi buradan çıkacaklar. İki kişilik perde geldi.
There's twenty-five seconds left in the first half.
Brandon Roy topu aldı. Roy. Böyle bir şey yok hocam. İyi savunuyorum. Topu da çalabilirim aslında.
Roy against Bryant.
Brandon Roy vermeye karar verirse ama.
Shot clock at six.
Udoka. yirmi dört saniye bitmek üzere. Brandon Roy çok el üstü be.
Outside Roy.
Yere düştü Brandon Roy ama sakatlanma hocam.
That one's off. Still out of sync.
Kobe tek başına gidiyor hızlı hücumda.
Wanted to answer right back.
Kobe Bryant otuz altı sayı oldu.
It goes. thirty-six points for him this half.
İyi hız yakaladık. Ah lan attı sandım.
I like the fact that Smush Parker can play either guard position.
Gözümle yedim pas fake'ini. Brandon Roy'a dikkat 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 dikkat.
Obviously there, you saw his passing ability.
Girmesin.
And so it's the Los Angeles Lakers.
Ben top çalabilmek için tam saha baskıyı açtım. Kobe ile ancak o şekilde bir şeyler yapabiliriz gibi gözüküyor.
Trailblazers trail by thirteen. It has been an odd season for the Lakers, Mike.
Jarrett Jack topu getirdi.
Two months ago, this team was twenty-six and thirteen.
At abi buraya.
They were third in the West, but they've hit a rough patch of late, and it has not been pretty.
Hmm, akıllı oynuyorlar vallahi. Zach Randolph. Girmez.
Just seven and nineteen since that nice start.
İyi savunduk ama reboundu kim alacak? Zach Randolph. Onu da bitiremedi.
Scoring outside of Kobe has been a massive issue for L A.
Alıp smaçla bitirme kararı aldı.
Rent.
Kobe Bryant takımı çıkarmaya çalışıyor.
Really, Los Angeles went from a shoo-in for the playoffs to a team very much fighting now to make it in.
Radmanovic perdeyi yaptı. Kobe üçlüyü gönderdi. Çok kaçırdık be bugün be.
They did hit a rough patch, Kevin.
Jarrett Jack.
There's no denying that. I mean, when you get fourth and you keep
Kobe topunu çaldı. İkinci top çalması oldu. Kendisine geliyor, tamam.
Kobe with the flush.
üç olmadı, iki oldu. En azından sayı oldu.
that was a slick drive and throwdown by Bryant.
Bu arada çok iyi smaç.
Just
Sağ tarafa yönelirse şöyle püf, alamadık. Brandon Roy alır almaz üçlüyü gönderdi.
Roy from outside. Good, and Jack gets the assist.
Yapma bunu. Kaçıncı sayısı oldu?
Roy's got ten points.
on sayı. beş sayı daha atamaz abi.
somebody that's really comfortable carrying the offensive load.
Yasaklamamız lazım Brandon Roy'a bunu. Kobe. Orta mesafeli atışı isabetli.
Shoots from the elbow, and Kobe scores.
Şimdi Brandon Roy'un kıçından ayrılmamam lazım arkadaşlar.
It's his tenth forty-plus point game of the year.
Aman hocam. Topunu çaldık be sonunda.
There is the third steal for Kobe.
Kobe üçüncü top çalmasını da yaptı. Şimdi içeriye girdi ve smacını basıyor kırk iki sayıda.
Here's Bryant. Oh, forty-two points now.
Bryant getting to the rack with force that time.
Tamam, iki görev var abi. altmış beş sayı at ve Brandon Roy'u on beş sayının altında tut.
Excellent on the drive.
Üçlüklere başlamak lazım, üçlüklere.
Trail that team is gone.
iki iki giderek zor birazcık.
Yeah, you look at the roster, and it's just Kobe and Luke Walton left from that last finals team in oh four.
Of, bir top daha çaldık. Topu oyuna sokuyorken Kobe Radmanovic'ten perdeyi alacak.
We're seeing this all around the league, though, Kevin. More player movement.
Durdu, üçlüyü gönderdi.
Puts up a deep three.
Zor bir şut ama onun adı Kobe Bean Bryant hocam.
Make it thirty-seven points right now.
Enjoying this big lead, and right now they look unstoppable.
Devam. Tam sağ baskıya devam. Şimdi Brandon Roy karşısında hemen
So he gives it up.
Bryant his double.
ikili sıkıştı. Abim aslında atarız da Lamar Odom'la.
Odom kicks to Kobe.
Görevimiz var işte, ne yapalım? Görevimiz var işte. <laughs> Ne yapalım?
Oh, that makes forty-nine.
kırk dokuz oldu Kobe.
Coming out of halftime, they're on an absolute tear.
elli bir otuz iki, elli bir sayının neredeyse hepsi kırk dokuzu Kobe'ye ait.
And I don't know what was said in that locker room, but it's working.
Abi Zach Randolph topu getiriyor. Bunu al- alamaz mıyız ya?
And it's Randolph with the ball for the
altmış beş sayı atmamız lazım. Ben Kobe Lock'ı açıyorum.
Read there.
Sadece Kobe'yi kontrol edeceğim uzun bir süre.
Lakers lead by fifteen.
Çünkü Brandon Roy'u bırakmamam lazım hiçbir şekilde.
There's the pick.
Kobe içeriye girdi.
Here's Kobe.
elli birinci sayısı.
Oh, there's no stopping Kobe Bryant.
Gel bakalım Brandon Roy. Brandon Roy nereye?
Tonight, his fifteenth career fifty point.
Ben oraya arkadaşlar. Brandon Roy'a sayı yok, öyle söyleyeyim. Direkt ikili sıkıştırma istiyorum.
Shoots over Kobe. No good from Roy.
Dedim aman.
He tried to use a fadeaway, hit a little space.
Aman dedim ya. Öyle şeylere gerek yok. Kobe içeriye giriyor.
Not an easy shot to drain.
Sert faul.
And the call.
elli üç sayısı var Kobe'nin ve takeover var. Kobe orta mesafeli atışı elli beş.
Kobe, that's two. Gets it to fall. nineteen for the quarter.
altmış beşe son on sayı kaldı.
No sleep last night, Mike.
Son çeyrekteyiz.
Kobe Bryant is having another incredible game.
elli beş sayıdayız Kobe ile birlikte. Kobe onu elli yedi yapalım dedi şöyle.
Well, he's the reason that the Lakers are up. I mean, Bryant is just determined to end this losing streak, even if he has to practically do it by himself.
Brandon Roy oyunda değil mi hala? Brandon Roy oyunda olmadığı sürece korkacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü zor şutları da atabilen bir isimdir kendisi.
Three
Girmez. Hadi rebound. Bravo Kwame Brown.
Kwame Brown pulls it in.
Kobe hızlı hücumda üçlüyü gönderdi.
Brown's got his sixth rebound on the night.
altmış oldu Kobe Bryant.
Kobe nails a three.
Brandon Roy oyuna girmesin abi.
Kobe's reached the sixty-point mark for the third time in his career.
Zaten fark yemişsiniz. İyi de gidiyorsunuz. Bırakın oyuncunuz dinlensin ya. Beni uğraştırmayın abi.
And here's Portland. And the foul called on Kobe Bryant.
dört dedik Kobe ile aman. dört değil mi?
That will be foul number five on him.
Oo, beşinci faulü Kobe'nin aman. beş faulü olan Kobe dikkatli oynamak zorunda.
Has to love the look they got.
Fires top of the key.
Orta mesafede sever böyle şutları.
It's good, and that's twenty-six.
altmış iki sayı. Abi Brandon Roy kenarda bekliyor vallahi. Yapma be Brandon'ım Roy'um.
Final quarter here, and we're just over half through.
Şöyle Kobe ile altmış dört olalım.
It's in for Bryant.
Zach Randolph.
The biggest change, no more jumping straight from high school to the N B A like Kobe Bryant did eleven years ago.
Birebir oynadı Lamar Odom'a. Lamar Odom'un üstünden smacı basıyor. Olabildiğince süreyi eritelim.
Yeah, that's been modified a bit, so we're seeing these so-called one-and-done guys.
Ee, Brandon Roy'a az süre verelim oynayabilmesi için.
They've got to be nineteen and one year removed from their high school.
Şu an on iki sayıda ama yani bu şutları da almamız lazım ki bu görevi yapabilelim.
Good. Bryant with sixty-six, the most ever against the Blazers.
yüzde yetmiş üç nokta yedi ile oynuyoruz Kobe ile.
Listen, Randolph knows the importance of staying engaged and alert, but man, what a surprise to see the big fella pop up and throw it down.
Süreyi eritelim abi. Hiç durmasına gerek yok. Maç böyle bitsin. Brandon Roy oyuna giremesin istiyorum. Kenarda bekliyor bayağıdır. Ben de yirmi dört saniye harcayacağım birazcık. Lamar Odom'un perdesini aldık. Orta mesafeli atışımız daha yetmiş iki oldu Kobe.
Bryant against Jones. It goes down, and he's got
Oyuna giremedi Brandon Roy. İsyan ediyordur şu an. Hiç mola falan da almadılar.
Odom deciding where to go with it.
Benim için hava hoş abi. Çok iyi oldu böyle olması. Kobe orta mesafede yetmiş dört oldu.
Shot on the wing. Gets it to fall. nineteen for the quarter.
yetmiş dört sayı. yetmiş altının yetmiş dördü asist ee, yok olsun.
Not coasting to victory, they're running through the tape, run through that finish line.
Yani takımın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu hocam.
That's how you do it. Keep it going through the checkered flag.
Ve bu maçın da sonuna geliyoruz.
So it's the Lakers now.
Oh.
Given up just eight points in the fourth quarter.
Brandon Roy iyi oynuyor. Gerçekten şu anda zaten oyunda bu dönemlerde de yılın çaylağı konusunda birinci sırada. Tabii sonra sakatlanıyor, talihsiz şeyler yaşıyor gerçek hayatta ama şu an oyuna girip abidik gubidik bir şut atmadığı için çok mutluyum. yetmiş dört sayı attım, yüzde ellinin üstünde oynadım. altmış beş sayı istiyorlardı, onu kırdık. Brandon Roy'un on beş sayı altında kalmasını sağladık. üç de top çaldık.
Losing skid has ended.
Uf, ben bu müziği çok severim bu arada. Umarım telif yemem ama diyoruz ve beşinci görevi de bir, iki, üç yıldızla kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi altıncı ve yedinci görev kaldı. iki bin sekiz yeni bir dönemin açıldığını söylüyor bize oyun. Bakalım iki bin sekizde Batı Konferansı finallerinde beşinci maçtayız. yirmi dokuz Mayıs iki bin sekizde San Antonio Spurs'e karşı mücadele edeceğiz. otuz dokuz sayı üç asist yapmamız lazım ve minimum yüzde elli ile isabet bulmamız lazım San Antonio'ya karşı, ama o San Antonio da San Antonio yani, öyle söyleyeyim sizlere. Güzel, keyifli bir bölüm olacaktır diye düşünüyorum ve bugünün de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.